Diyorum. Alo. Anne. Ha, ha evet geliyor geliyor sesin. Biraz şeye gitsene. Ahırın o taraflara. Hı hı. Evet geliyor tamam sesin. Aynen şimdi şimdi evet otobüslere bineceğim. Hı. Aynen Ankara'da ineceğim. Ne? Ya bir şey yok yok. Hı hı, Onun için gidiyorum. Evet. Ya işte test mes tekrar yaptıracağım. Ya boş iş çıkacak işte. Hani gitmiştik ya o hastaneye. Aynen. O hastanenin sonucuna göre hani saçma sapan kanser mi manser dediler. Ona bakacağım. Aynen. Bir şey çıkmaz ya. Tamam. Tamam ben size haber veririm. Hı hı. Bak otobüs geliyor zaten. Tamam tamam tamam. Kapa kapa haber vereceğim. Bay bay. Bay bay. Bay. Gelin.
Merhaba Ayşe Hanım. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Şikayetiniz neydi buraya geliş şikayetiniz?
Ya çok fazla yorgunum. Eklem ağrılarım var. Ya hep bir hasta hissediyorum kendimi ya. Bilmiyorum. Yani
Peki,
Doktor yatışı yarım saat önce oldu Ayşe Hanım.
evet,
köyde ben köyde yaşıyorum. Yani köye gittim. Köyde yani şey hastane yok tabii. O yüzden hani sağlık ocağı falan vardı. Orada kan testi falan verdim ama yani hastaneye gidin dediler.
evet.
Bu da ileride hastanenin adı ya. O hastaneye gittim işte.
Hı hı.
Bana ya saçma salak bir şeyler söyledi de şey işte neymişim? İşte kanser hastasıymışım.
Hı.
Yani tedavi ettirecekmiş. Ben dedim ki ne alakası var? O yüzden
Evet Ayşe Hanım, ben, biz de siz geldiğinizde belli başlı tetkikler yaptık.
ha, bir şey çıkmaz zaten.
Yani, yani ne yazık ki ben de bu şekilde isterdim çıkmadığını. Fakat yaptığımız tetkikler sonucunda sizi de olumsuz bazı vaka tedbirleri görmüş oldum.
Nasıl yani?
Bu yaptığımız tedaviler için bazı tetkiklerde kanser hastası olduğunuz belirlendi.
Hı, Şaka yapıyorsun herhalde. Zaten böyle bir şey olmadığı için buraya geldim.
Üzücü bir durum ben de biliyorum ama tekrardan isterseniz aynı tetkikleri tekrar tekrar yapabiliriz.
Ne yapabilirsiniz zaten? Yanlış bir şey çıkmıştır.
Ama şu anki durumda
Ve başkasının başkasının sonuçlarıyla karışmış olabilir.
Ayşe Hanım isminiz yazıyor burada, kimlik numaranız yazıyor.
Tamam da kanlar karışamıyor mu? Benden almışsınızdır. O an başka bir kız da vardı yanımda. Onun kan sonucuyla karışmış olabilir.
Dediğim gibi tekrardan aynı şeyleri yapabiliriz. Ama şu anda kanser hastası olduğunuzu görüyorum. Ve e, bunun için size olumlu bir cevap vermek gerekirse size psikolojik olarak destek sağlayacağız. Size en iyi e, avantajlı olarak size burada bakacağız, tedavinizi uygulayacağız. Ara ara size destek vermeye geleceğiz.
Yani siz kendinizi rahat hissedebilirsiniz.
Saçma. Ha bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Çok saçma şu anda.
Tabii.
Benim kanserle alakalı hiçbir şeyim yok. Sadece halsizliğim var. O da işlerden, yoğunluktan, her şeyden. Bak, bak kaşlarıma, bak, bak saçlarıma.
Ayşe Hanım biliyorum.
Bana bunu, bu, bana bunu taktırdınız ama benim saçlarım dökülmüyor.
Biliyorum.
Benim kaşlarım dökülmüyor.
Hani üzücü bir durum ama kabul etmen lazım bir şekilde. Çünkü hani artık de tedaviye başlaman gerekiyor Ayşe Hanım.
Ailemi yanından götürdünüz bana bu şekilde muamele yapmak için. Ne yapacaksınız? Deneylerde falan mı kullanacaksınız beni?
Hayır tabii ki. Ben zaten sizi ailenizle görüştüreceğim. Hatta buraya gelecekler, ziyaret günleri olacak.
E, tamam.
Arayabilirsiniz istediğiniz zaman.
Tamam ben evet ben ben arayacağım zaten böyle saçma şey mi olur ya?
Tabii ki.
Yani benim hiçbir şeyden haberim yok. Gelmişsiniz bana kansersiniz diyorsunuz. Benim hiçbir belirtim bile yok.
Ama zamanla işte olacak bu belirtiler. Kan sonuçlarınızdaki tetkiklere bakılınca gözüküyor bu. Üzücü bir durum.
Tekrardan baktırabiliriz Ayşe Hanım sıkıntı yok.
Çok saçma çok saçma.
Ben şu anda gerekli malzemeler getirmem lazım doktor bey.
Yani size gerekli tedaviyi uygulayacağız.
Siz de tek tek
Şimdi, şimdi mi başlayacaksınız?
Yani ilk günden yatışınızı yaparız.
Aynen.
Tedaviye ertesi günlerde başlarız diye düşünüyorum.
Ne, ne tedavisi bu? Ne yapacaksınız?
Kemoterapi olacak, radyoterapi olacak, belli başlı kullanmamız gereken kemoterapik ilaçlarımız olacak.
Evet.
Bunlara e, uyumsuzluğumuz varsa ilaç uyumsuzluğumuz onları kullanmayız. Ama sizi en e, yakın zaman diliminde ayağa kaldıracağımıza inanabilirsiniz.
Şaka gibi ya.
Yani sizden daha kötü durumda olan insanlar var.
Aynen kanserler hemen iyileşiyor. Herkes bitiriyor zaten kanseri. Bir, bir benim eksik zaten. Bir benim eksik.
Ayşe Hanım sakinleşmeni isteriz de hani biliyorum çok zor bir süreç.
Sana sana böyle bir şey söyleseler nasıl sakinleşebilirsin?
Biliyorum kötü olacağım, üzüleceğim ama yapacağız. Biz artık tedavi başlayacağız hani senin için anladın mı? Hani lütfen bizimle destek ol da hani atlatacağız bu durumları. Doktor bey ben geçiyorum.
Tabii ki. Ben de hemen arkanızdan geleceğim şimdi. Size imza atmam gereken bir e, yer var tedaviyi e, kabul ettiğinize dair.
Okumak istiyorum.
Tabii ki. Şöyle okuyabilirsiniz. Şuraya da imzanızı atmanız gerekiyor.
Bak şimdi bu imzayı atıyorum ama hani ailem gelmeden de bir geçerliliği yok.
Yok tabii ki ailenizde zaten haber verebilirsiniz istediğiniz gibi. Ziyaret günleri de olacak tabii ki. Teşekkür ederim. Geçmiş olsun dilerim.
Ben şimdi ya bu.
Günaydın. Merhabalar Ayşe Hanım nasılsınız?
İyi değil. Niye geldiniz?
Ben ilacın getirdim de hani kemoterapi ilaçlar.
Yaptıracağız ya bugün tedavini başlayacağız. Hemen alıyorum malzemelerini, maskeyi takayım. Nasıl hissediyorsun bugün? İyi misin?
Hiç iyi değilim. Saçım dökülüyor, kaşlarım dökülüyor. Bak bak makyaj yaptım. İyi hissedebilmek için ama hiçbir işe yaradığı yok.
Ya Ayşe Hanım hani dediğim gibi bu süreç biraz zor olacak, saçın dökülecek ama kaşlarını dökülecek ama ilaçtan sonra emin ol her şey güzel olacak.
Hiç güzel görünmüyorum, hiç güzel görünmüyorum.
Hani dediğim gibi e, mücadele etmenizi isterim. Hemen suyumuza takalım. Hazırlayacağım hızlıca.
Ne içindi bu?
Bu kemoterapi ilacı almanız gerekiyor. Biraz yakıyor. Aynı zamanda kaşlarını, zaten kaşların ve saçların ondan dökülüyor.
Evet evet. Yeni boyadım.
Hmm.
Elime falan geliyor bak.
Ben takayım.
Her yerimin ağrıması normal mi?
Ee, Ayşe Hanım evet bu oluyor, ağrıyor tabii ki de. Çünkü bu biraz etkileyici bir ilaç. Hemen takayım sana. Damarını açacağım hızlıca.
Damarları zor bulunuyor.
Buluruz ya sıkıntı yok bu iş. Tamam. İlacını taktım Ayşe Hanım. Bitince gelip değiştireceğim ben. İşler bitmiyor ya. Çok yoruldum. Hemen birini halledeceğim. Günaydın. Ya yatıyormuş. Ayşe Hanım.
Gene mi sen geldin ya?
Geldim geldim.
Çıkarma istemiyorum çok acıtıyor.
Bir şey ol- Ayşe Hanım senin için yapacağım tamam mı?
Burası çok acıyor ya.
Ben ilacını hazırladım zaten. Hani evet birkaç gündür tedavini görüyordun.
İstemiyorum artık. Hayır artık onları istemiyorum hiçbir işe yaramıyor ya.
Ayşe Hanım lütfen hani sakinleşmeni isterim ki hani e, sizin için.
Git istemiyorum bırak ya. Hiçbir işe yaradığı yok ya yeter artık.
Ayşe Hanım lütfen hani biliyorum çok
Her gün sen mi boyuyorsun saçlarımı? Her gün sen mi boyuyorsun kaşlarımı?
hani Ayşe Hanım lütfen hani ben sizin yanında olmanı isterim hani sizin için tedavi hani geleceğiniz için hani savaşmanız gerekiyor vazgeçmenizi de istemiyorum lütfen Ayşe Hanım. Hani biliyorum çok acı çekiyorsunuz ama bu sizin için. Kemoterapi biraz ağır bir ilaç saçın dökülüyor, kaşların dökülüyor biraz yanı.
Böyle bile yapmak o kadar acı verici ki senin haberin var mı?
Ama bunun Ayşe Hanım Daha kötüsü de var. Biz hani hani iyileşmeni isterim. Lütfen şey yapmayın hani
Ne, daha kötüsü ne var? Kanserin daha kötüsü ne var ya?
hani lütfen Ayşe Hanım sakinleşmenizi de istiyorum. Hani şey yapmayın hani ilacını al, almanı isterim tamam mı? Şey yapmana gerek yok. Hani ilacını almanı isterim olur mu?
Hmm, hayır istemiyorum çıkar bunu.
Çıkartmayacağım Ayşe Hanım ama ben senin yanındayım bak e, bırakmayacağım seni ben destek vereceğim ben sana her gün yanına gelip bir konuşacağız.
Geç teyzem gel ben uğraşırım.
Hani atlatacaksın ben onu ben biliyorum sen bunu atlatacaksın tamam mı? Ben senin için geliyoruz biz senin için burada çalışıyoruz zaten Ayşe Hanım.
Daha kaç kere takacaksın bundan?
Birkaç ay daha devam etmemiz gerekiyor.
Birkaç ay mı?
Çünkü ileri bir şekilde e, tespit hiç bunu o- onu zaten çıkar.
Hiç hiç saçım kalmasın, eriyim, biteyim, öleyim.
Umudunu kesmeni istemem Ayşe Hanım. Umudunu kesmeni istemem. Bak sen yaparsın. Ben inanıyorum ki sen bunu yapacaksın. Tamam mı? Lütfen. Hani senin için bak senin için. Hani ilacını taktıralım. İyileşeceksin çünkü ben bunu inanıyorum ben. Tamam mı? Tamam mı?
Kısa bir süre daha.
Tamam, tamam olur. Hemen taktıralım.
Çok yakıyor bu ya.
Biliyorum. Her şey güzel olacak. Tamam mı? Ben açtım suyumu. Bitince geri geleceğim. Tamam mı? İyi olmanızı isterim. Tamam mı Ayşe? Hadi.
Buyurun.
Merhabalar Ayşe Hanım, nasılsınız, iyi misiniz?
Merhabalar Burak Bey, iyiyim teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim, teşekkür ederim. Ben size çok önemli bir haber vermek için geldim bugün.
Ne? Ne haberi?
Size bir tetkikler yapmıştık, hatırlıyor musunuz? Bu tetkiklerin hepsi olumlu çıktı. Şu anda eski kanser tedavisiyle ilgili hiçbir sıkıntı kalmadı, biliyor muydunuz bunu?
Nasıl yani? Artık hasta değil miyim?
Hayır, değilsiniz.
Şaka yapıyorsunuz.
Ciddiyim.
Yani ben artık kanser değilim. Bitti.
Bitti.
Artık ilaçlarım alınmayacağım. Bunu çıkaracağım.
Evet, hepsi çıkacak, bitti artık. Fark etmediniz mi? Kaşlarınız çıktı, saçlarınız yavaş yavaş çıkmaya başladı.
Evet, evet, evet. Bunu söyleyecektim ben size. Diyecektim ki hani daha iyi hissediyorum artık ağrılarım yok. Ya kaşlarım falan çıkmaya başladı, saçlarım daha gür.
Evet. Bitti artık.
Hiç bunu düşünmemiştim ya.
Kurtulabilirsiniz.
Çok mutlu oldum. Ah, evet.
Yakınlarınıza haber verebilirsiniz. Taburcu edeceğiz sizi bugün.
Bugün, bugün çıkıyorum o zaman.
Evet, evet.
Annemle haber vereyim. Geliyorum o zaman.
Evet, tabii ki verebilirsiniz. Ben de bu arada diğer hastalarla ilgileneyim.
Tamam.
Siz de annenize haber verebilirsiniz.
Tamam, tamam o zaman.
Geçmiş olsun o zaman.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Kanserim bitmiş ya haber vereceğim baksanıza.
Gelin.
Tamam dur ben e, işim bitti. Geleceğim tamam mı? Kolay gelsin size de. Ayşe Hanım.
Kim o?
Güzel haberler duydum.
Süfyan Bey. Ne haberi duydunuz?
İyileştiğini duydum.
Evet.
Bak yaptın başardın.
Evet.
Ben sana dedim, ben sana dedim ama ben sana dedim.
Hiç, hiç öyle gelmemişti.
Atlatacaksın diye söyledim, inanıyordum çünkü bu sana.
Evet. Hadi onu çıkar, hadi onu çıkar.
Tabii ki de çıkartacağız, hemen çıkartalım.
Artık tedavi yok, her şey bitti değil mi? Kesin yani. Artık bu hiçbir şey ya.
Tamam, çıkarttık. Çok mutlu oldum senin adına var ya, doktor söyledi bana o kadar mutlu oldum ki hemen geleyim dedim.
Evet, ben de çok mutlu oldum. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, her zaman, biz her zaman buradayız sizin için.
Eşime
Ben sana dedim ama.
bu süreçte destek olduğunuz için çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek, bir şey yapmadım ben.
Ben pes ettiğim zaman da yanımda olduğunuz için her şey için çok teşekkür ederim.
Rica ederim Ayşe Hanım, sıkıntı yok.
İyi ki varsınız.
Teşekkür ederim. Hadi kendine çok iyi bak. Ee, yak- yakınınızı arayın. Ondan sonra gelsinler, ondan sonra yol, yolculuk edersin.
Evet. Evet, bugün bugün taburcu bugün çıkıyorum değil mi?
Aynen, tabur, taburcu olabilirsin bugün.
Artık kesin yani her şey.
Aynen, eşyalarınızı hazırlayın. Her şey e, yolunda zaten, sıkıntı yok tamam mı?
Tamam, tamam.
Hadi kendine iyi bak, görüşürüz, bay bay.
Görüşürüz. Hoşçakalın.
Hastanın duygularını anlamaya çalışın ve onunla empati kurun. Onun ne hissettiğini anlamak için onu dinleyin ve duygularına tercüme edin. Karamsarlık ve olumsuz düşünceler yerine olumlu bir yaklaşım benimseyin. Hasta için umut verici sözler kullanarak geleceğe dair güven verin. Hasta için yapabileceğiniz herhangi bir şey varsa yardım etmeye hazır olduğunuzu gösterin. Hasta kendini daha iyi hissedecektir. Hasta ile düzenli olarak konuşun ve onunla bağlantıda kalın. Onunla ilgili güncellemeleri paylaşın ve onu ziyaret edin. Hasta kendini daha az yalnız hissedecektir. Kanserle mücadele eden insanlar için destek grupları mevcuttur. Hasta bu gruplara katılarak diğerleriyle paylaşabilir ve destek alabilir. Kanserle mücadele eden hastaların bir psikolog ve psikoterapist ile çalışmaları faydalı olabilir. Bir profesyonelden alınacak destek hastanın duygusal sağlığına yardımcı olabilir. Kanserle mücadele eden hastaların desteklenmesi hastanın duygusal sağlığı için çok önemlidir. Yüksek moral ve psikolojik desteği sağlamak hastanın kanserle mücadele etmek için daha fazla güç kazanmasına yardımcı olacaktır.